Sisi ile görüşen Erdoğan'ın geçmişteki, "Sisi darbecidir, zalimdir, demokrat değildir" sözleri yeniden gündem oldu. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Katar'da 2022 FIFA Dünya Kupası'nın açılışı dolayısıyla liderlere verilen resepsiyonda, 2013'teki Mısır askeri darbesinden sonra iki ülke arasındaki ilişkileri kestiği ve hakkında, tiran, katil ve darbeci gibi ithamlarda bulunduğu Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ile el sıkışmış fotoğrafı, kısa sürede sosyal medyada tepki toplamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani'nin davetine icabetle, Katar'da düzenlenen 2022 FIFA Dünya Kupası'nın açılışı dolayısıyla liderlere verilecek resepsiyona katılmış, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ile selamlaşmıştı. Erdoğan'ın resepsiyonda Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Salman ve Mısır Cumhurbaşkanı Sisi gibi birçok liderle görüşme fotoğrafları AA tarafından yayımlanmıştı. Erdoğan, Sisi'ye, tiran, katil, darbeci, demişti. Türkiye-Mısır ilişkileri, 2013'te Mısır'da Müslüman Kardeşler iktidarına Sisi liderliğindeki ordunun darbe yapması ve yönetimi ele geçirmesinin ardından kopmuştu. Erdoğan ile Sisi arasındaki bu tokalaşma, Müslüman Kardeşler iktidarına yapılan darbeden 9 yıl sonra iki ülke arasındaki en üst düzey temas oldu. Erdoğan daha önce Sisi'yi, katil ve darbeci gibi sert ifadelerle hedef almıştı. Mısır askeri darbesinin ardından iki ülke arasındaki ilişkiler gerginleşmiş ve iki ülkenin diplomatik ilişkileri maslahatgüzar seviyesine gerilemişti. İlerleyen dönemlerde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan ve dönemin Başbakanı Binali Yıldırım, askeri müdahaleyi darbe olarak nitelendirmiş ve Erdoğan Sisi'yi tiran olarak nitelemişti. Sisi ile asla görüşemeyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, katıldığı bir canlı yayınında Sisi ile ilgili şunları söylemişti. Ben böyle bir kişiyle asla görüşmem. Her şeyden önce onun bir defa genel afla içerideki bütün bu insanları serbest bırakması lazım. Serbest bırakmadığı sürece biz kalkıp Sisi ile görüşemeyiz. Görüşenler de tarihte farklı bir şekilde değerlendirilecektir. Bu bir defa yenilir yutulur bir lokma değildir. Mısır halkı bizim canımız ciğerimizdir ama Sisi asla. Sisi denilen kişi, şu anda Mısır'da böyle bir yöneticidir. Erdoğan, başka bir canlı yayında ise Sisi'ye yönelik olarak şöyle konuşmuştu. Darbecilerin yaptığı açıklamalar ne Mısır halkının ne de uluslararası kamuoyunun vicdanını rahatlatmaktan uzaktır. Darbeci yönetim tarafından basın yayın kuruluşlarına uygulanan abluka, şüpheleri daha da arttırmaktadır. Bir ülkede seçimle gelen ilk cumhurbaşkanı 20 ila 25 dakika can çekişiyor ve orada en ufak bir müdahale yapılmıyor. Ailesi, bir vasiyetin yerine getirilmesini istiyor, kendi köyüme gömülmek istiyorum, diyor ve ailesine naaşını vermiyorlar.
Sadece iki oğlu ile avukatları bu defin esnasında hazır bulunabiliyor. Böyle bir cinayet olabilir mi? Sisi denilen kişi, şu anda Mısır'da böyle bir yöneticidir. Beni Sisi ile barıştırmak isteyenler var. Erdoğan, 13 Mart 2019 yılında katıldığı bir programda şu Cumhurbaşkanı Sisi hakkında şu ifadeleri kullanmıştı. Beni Sisi ile barıştırmak isteyenler var, asla kabul etmiyorum, etmem de. Halkın %52 oyu almış olan Mursi'yi ve arkadaşlarını mahkum eden bir kişiyle karşı karşıya gelmem. Zalimdir, demokrat değildir. Ben kendisi için her zaman onu söylüyorum, bir zalimdir ve bir demokrat değildir. Gerçek manada bir demokrasinin neticesi iş başına gelmiş birisi değildir. Bizim bu ifadelerimiz tabi gerek Sisi ve etrafındakileri, aynı zamanda dünyada da onları sevenleri rahatsız edebilir. Ama önemli olan bu dünyada haklıların yanında yer alanların buna nasıl baktığıdır. Pazar günü Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı? Erdoğan, İstanbul Sancaktepe'de düzenlenen bir toplu açılış töreninde CHP İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ekrem İmamoğlu'nu hedef almıştı. 23 Haziran seçimlerini Mısır'daki Muhammed Mursi'nin ölümüyle ilişkilendiren Erdoğan, pazar günü Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı ifadesini kullanmıştı. Sisi'ye karşı, Rabia işareti yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mısır askeri darbesini protesto etmek amacıyla Mısır'ın Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi ve Müslüman Kardeşler destekçileri tarafından kullanılan bir simge olan Rabia işaretini, tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet anlamıyla kullanıldı.